Çin-Avrupa Demiryolu Ekspresi bu kadim kenti modern lojistik ağların öncüsü haline getirirken Türkiye olarak bizler de Asya ile Avrupa arasındaki bu yeni Çelik İpek Yolu'nun önemli bir bileşeni konumundayız. Türkiye, Asya ile Avrupa arasındaki köprü işlevini yerine getiren stratejik konumuyla Kuşak Yol Girişimi'nin modern dünyadaki en önemli bağlantı noktalarından birisini oluşturmaktadır. Orta koridorun kilit parçası Türkiye'nin hem kara hem demir yolu hem de deniz yoluyla sağladığı güçlü altyapı, Çin-Avrupa taşımacılığında önemli bir geçiş güzergahıdır. Türkiye olarak son yıllarda lojistik altyapımıza büyük yatırımlar yaptığımızı özellikle hatırlatmak isterim. Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu hattı, Marmaray Tüneli gibi mega projelerimizle Asya ve Avrupa arasında kesintisiz ulaşımı sağlamak için gereken altyapıyı tamamladık. Bu yatırımlar Xi'an'dan Türkiye'ye ve oradan da Avrupa'ya giden yüklerin daha verimli ve hızlı bir şekilde taşınmasına imkan sağlayacaktır. Bununla birlikte taşımacılığı daha verimli hale getirebilmek adına Xi'an'dan Türkiye'ye ve oradan Avrupa'ya giden taşıma hatlarının düzenli ve güvenilir hale getirilmesi için darboğazların iyileştirilmesine odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. Gümrük işlemlerinin dijitalleştirilmesi, hızlandırılması önemli bir gündem maddemiz olmalıdır. Türkiye olarak biz bu güzergah üzerinde transit konumumuzu yalnızca kendimiz için değil, tüm bölge ülkeleri için paylaşılabilir bir kazanıma dönüştürmeye kararlıyız. Türkiye, lojistik sektörü ve demiryolu şirketler arasında uzun vadeli işbirliklerini teşvik etmek için ortak yatırımlar ve kamu özel işbirliği yapmaya hazırdır. Ki bunun kamu özel işbirliği noktasında otoyollar yapımında yaklaşık elli milyar dolarlık bir projeyi hayata geçirdiğimizi özellikle ifade etmek isterim. Ortak vizyonumuzun ve karşılıklı güvenin ülkelerimiz arasındaki bağları daha da güçlendireceğine canı gönülden inanıyorum.